Johnson&Su videomuza hoş geldiniz. Johnson&Su bir kompost yöntemi. Bir palet alıyorsunuz. Bunların ölçüleri vesaireleri falan detaylı olarak var. Bende normal Johnson Su'nun PDF'i var ama Meyveli Tepe'de denemelerini paylaştılar.
Babaanne yaşlı ama ben yaşlı değilim oğlum.
Zaten Meyveli Tepe'yi mutlaka takip edin. Türkçe olarak ararsanız da detaylı bir şekilde orada onlar çünkü bolca deneyim de paylaşıyorlar. Bendeki normal hani Doktor Johnson'ın kendi şeyleriyle olan dosya var. Ben oradan yapıyorum. Ama birazcık böyle hani kervan yolda düzülür misali. Kendinize de biraz bazen uyduruyorsunuz çok şartların dışına çıkmadan. Bizim paletlerimiz küçüktü. Biz iki paleti birleştirdik. Sonra şu sera yer örtüsü var ya, şundan da alıyorsunuz. Tabanına bunun 1 metre çapında daireyi çiziyorsunuz ve 72 derecelik açılarla 5 tane delik açıyorsunuz. Ortasına da bir delik açıyorsunuz.
Arfin gel.
Hadi bas.
Biz
Gel.
Bas oğlum bak.
70'lik boru bulduk.
Al.
O yüzden 70'lik borulardan yaptık.
Tahta nerede var? Bak gel.
Zımbayı bas.
Sonra bu boruları deleceğiz ve içine sadece odun suları
Baban gösterecek sana.
Önce bunu ucunu bastırıyorsun.
atacağız. Çünkü bu mantar baskın bir
Sonra tepeye bas.
Evet. Şimdi diğer tarafa.
kompost yöntemi.
Diğer tarafa.
Çok uzun sürede oluyor. Yavaş yavaş olgunlaşacak.
Şimdi Arfin gel.
İşte nemli tutmak önemli. 10 ila 1 yıl gibi bir sürede de hazır hale
Önce ucunu bastır. Sonra
Bastır.
gelecek.
ucunu bastır.
Bunlar daha sonra çıkarılacak. Şimdilik bu aşamadayız. Biraz sonra bunların etrafına teli de yapacağız. Teli de sabitleyeceğiz. Etrafına da sera örtüsü gelecek.
Ha şuraya yapılacak.
Telin etrafına.
Yetişebileceğim mi oraya?
Sonra sulayabileceğimiz bir yere alacağız bahçede.
Ama çivilere bas.
İçine ne koyacağız? Biz de tabii bolca fındıkçı olduğumuz için tabii çok bol fındık kavsağı var. Size göstereyim. Patoz artığı. Şu yığın işte. Bu bir yıldır bekliyor. Oradaki yığın 2 yıldır bekliyor. Onlar kendi içinde kompostlaştı bile artık zaten. Altları olduğu gibi solucan kaynıyor.
Aynen.
Aynı şeyler gibi oldu. Alaska'daki
Böyle bayağı bir deldik biz bu boruları. Şimdi bunları da yerleşti, deliklere yerleşti sonuncusu. Şöyle göstereyim size. Şöyle dört tarafından deldik. Boylu boyunca deldik. Şimdi sıra geldi örtüyü şu iç çepere şimdi yayacağız. Döşeyeceğiz oraya. Çiğ köfte gibi olacak. El arabasında yapıyor. Bir tane kapta yapıyor. Biraz nemlendiriyor onu, bekliyor. Yapraklar olgunlaşınca ara ara nemlendiriyorsun. Ha?
Hüseyin abi şunu şöyle mi açsak direkt?
Seni içeri alacağız şimdi. Evet Özge. Alacağız, içeri bırakacağız.
İçeri bırak.
Sonra çıkaracağız.
Abi kaç çarşafı aç.
Adam o yüzden kimisi bunu şey yapıyor. Yükseğe koyup merdivenle çıkıyorlar.
Ben nasıl yazdırıyorum
Merdiven düzeni yap.
Şimdi bırak.
yavaştan?
Hüseyin abi açmadın, açtın mı?
Devran. Devran.
Allah canavar be. Hüseyin abi baban da mı Johnson'cıydı? Şeyin mi?
Kaldı sabit canım. Ay çuvalın mı?
2 dakikada çok güzel geçirdiniz.
Adam bir şeyler yapmış da.
Şimdi bak şey diyorum.
Günün kahramanı net bir şekilde Hüseyin <laughs> tam da sivri öldü. Aa, sivri ağzımdaymış. Ne var ağzımda diyorum. Ne şartlarda çalışıyoruz? Hüseyin abim bir tanedir ya. Bir tanedir o. Tamam sen de bir tanesin.
<laughs> Ben de kıskandım.
Evet tabii ki. Rahmetli anneannem derdi ki Hüseyin bir ölüye can vermiyor derdi. Her seferinde bunu bir kez daha kanıtlıyor. Bir tek şunları sabitleyeceğiz birazcık, o kadar. Bunu da yaptık. Bir tek bunu da biraz şu tele sabitleyeceğiz şimdi. Şöyle içeriden görünüşünü de göstereyim. Şöyle şu an. Altta da sera şeyimiz var. Örtümüz. Etrafını da sardık. Mişlik boru kullandık. Tekrar söyleyeyim size. Şimdi sabitlemeyi yapıyoruz.
Geri gelmesi ne olacak?
Yani şunları sabitlemeyi.
Evet.
Benim elim gibi ama alttan geliyor.
Üst tarafı neydi şunların adı? Kelepçe değil. Neydi bunun adı ya?
Yok kelepçe.
Ha, kelepçe mi? Delip şeyi şunlarla böyle üstü böyle sabitlediler.
Şunun altından.
Ben o sırada yoktum.
Ne?
Şu alt tarafı yapmaya çalışıyoruz şimdi.
Şöyle şöyle olması lazım. Ama içeriden yapamıyorum ki.
Yani görebiliyor musunuz? Bakın tam çünkü şey gelmedi.
Bir daha getirsene şunu tabii.
Şu arada mesafe var ya. <clears throat> Altta da şunu yapabilmek için şu naylonu buna
Şunun altından ben girsem.
Girebiliyor musun?
sıfırlamaya çalışıyoruz. Şu an yapmaya çalıştığımız şey bu. Bunu da yaptıktan sonra geriye artık sadece malzemeyi koymak kalacak.
Ama bunun altından gelmesi lazım.
Tabi boruları da yerleştirdikten sonra tekrar. Evet, Gülsüm'ü yıka.
Hadi Sinan. Sinan abin dışarıdan versin, sen içeriden ona geri dön.
Ay gene sivri.
Ben de göremiyorum.
Johnson Su'nun ilk malzemesi sensin Gülsüm.
Şimdi şunun dibine bastır ileri doğru.
Evet. Baştan başla ha. Hadi.
Heh.
Aynı yerden göndereyim geri. Bak.
Dur bakayım.
Ha. Tamam.
Gülsüm oradan ucu ittiriyor. O ittirdiği için tabii yanaşınca da Sinan buradan onu bağlayabiliyor.
Oldu mu?
Oldu.
Oldu oldu.
Aynen öyle geleceksin. Sola doğru. Sen sok.
Bu kim?
Benim.
Tamam.
Bu sensin, tamam.
Evet. <laughs> İttir.
Dur, boşuna tele bastırmayalım sen diye. Heh, geçti mi?
Gel gel ittir.
Doldurmaya başladık. El arabasıyla alıp biyoreaktöre taşıyacağız bunları. Ama alt beklediğimden bazı yerleri biraz kuru. Onları nemlendirmemiz gerekecek. Direkt arabanın içinde nemlendireceğiz ve daha sonra biyoreaktöre koyacağız. Biyoreaktörü doldurmaya başladık. Şöyle size göstereyim. Herhalde görünüyor. Ben güneşten çok fazla anlamıyorum çünkü ne görünüyor ama herhalde görünüyordur. Bakacağız. Gerekirse biraz şöyle içeriye doğru sularız. Şimdi diğer el arabası doluyor. Onları bekliyorum ben de. Nasıl dedikodumu yapıyorlar? Onların
Grevle lockout olayına girelim biz.
o işçilerim baş kaldırıyor. Ya bakın ama gitti şurayı fazla yaptı. Diyorum ki eşit dağıt. Ben çünkü hortumla böyle içeriği bak gene aynı yere döküyor ya.
Dağıt!
Dağıtma. Yaba mı alayım onun için ben şimdi?
Yaba değil, sopayla dağıtırsın.
Görüyorsunuz değil mi? Ben neler çekiyorum. Kolay mı? Burada da ıslatılmış Şeyler var.
Değil mi Sinan?
Biraz azıcık iri oldu gibi ama.
5 kuruş verdiği yok.
Evet, ben işe dönüyorum. Çünkü sinirleniyorlar ben çalışmayınca, böyle kayıt yapıyor diyor, video kaydediyor diyorlar. Bir şey gözlüğünde takmış falan diyorlar bana. Gözlüğümü taktım, numaralı gözlük çünkü bu. Görmüyorum, evde güneş var ayrıca. Durum bu şu an.
Aa, gözlük dedin de benim gözlük nerede?
Ya şu aynı yere yığmayın. Bakın
Hayda.
Yok yok şey.
yapmayacaklarınızdan biri. Gitti aynı yere yığ.
Yılda en fazla bir kere bulabiliyorum ben.
Öyle güneş.
Şimdi biz burada sulamada biraz meyveli tepeyi takip ettim ben. Çünkü onların bir sonraki kompost denemesinde hani boşuna dışarıda ıslatmayın, içinde ıslatarak gayet güzel oluyor dediler. Bizim de nemli zaten kavsak, yani ham maddemiz. O yüzden de gerektiği vakit şuradaki hortum görünüyor mu? Şuradaki hortumla içeriye biraz su veriyoruz. Araya da bunlardan atıyoruz. Valla beklediğimden çok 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 daha hızlı gidiyoruz. Yani yarım saat oldu mu başlayalı? Yarım saat tek el arabası ve küçük iki kovayla çalışıyoruz. Ve yarıdan fazlasını doldurduk. Şöyle bir yol izliyoruz. Fındık kavsağı şöyle kat kat pasta yapar gibi üstüne kıyılmış odun şeylerini, parçalanmış dalları atıyorum. Sonra yine onu atıyorum. Sonra üstüne tekrar onu serpiştiriyorum. Bir daha kavsak atıyorum. Bir daha parçalanmış dalları serpiştiriyorum. Böyle böyle gidiyoruz. Zaten kavsak bir süredir orada yığılı durduğu için hatta içi de biraz ısınmaya başlamış. Acayip güzel bir koku geliyor kavsaktan. Oh, harika bir koku. Tam böyle yağmur sonrası o toprak kokusu geliyor şu an. Tabii yağmur sonrası kavsak kokusu bu da. Bakın bayağı doldu biyoreaktör. Doktor Johnson videoda diyor ki 3-4 saatte malzemeyi hazırlayabilirsiniz diyor ama onlar böyle 2-3 kürek koyup ıslatıp atıp 2-3 kürek koyup ıslatıp herhalde o da mı iş uzatıyor? Hani Meyveli Tepe daha pratik bir yolunu gösterdi videosunda. Ben oradan gidiyorum şu an. Ama ekip de çok güzel, 3 kişi. Bitti. Kurduk. <laughs> Ya ben ne bileyim daha uzun sürecek diye bekledim. Buyurun. Son durumu bu. Zaten hacimden zaman geçtikçe kaybedecek. Burada. Sadece en üstte o şeyleri koymadık. Neydi adı onun? Dal budama artıklarını. Bir adım bir tık daha altta bıraktık en son. Şu hani bozulması daha zaman aldığı için şu an burada fındık kavsağını görüyorsunuz. Tabii fındık kavsağıyla birlikte içinde boş fındıklar da var. Bir de bayağı böyle mantar oluşumları da vardı şeyin içinde, kavsağın içinde hatta.
Bunları da oraya götürüyorum.
Ve yaptık bitti valla bir saat, bir buçuk saat sürdü mü? Sürmedi. Yani doldurması bir saat, biyoreaktörü yapması vakit alıyor daha. Tabanına delikleri açması, PVC'leri delmesi, etmesi matkapla. O zaman aldı hakikaten. Malzemeniz hazırsa eğer ki Bakın bizim kavsaktan ya daha kaç kompostluk, sıcak kompost da yapılacak daha ama duruyor. <laughs> Biz koca kompost şeyi doldurduk. Bereketli, bereketli şekerim bizim şeyler. Fındık kavsa. Şimdi üstünü örteceğiz. Aslında biraz korunaklı bir yerde olsun istedik. Hani yağmurdan falan biraz daha bir ağaç altı dedik ama işte arazi şartları her zaman o ideal koşulları size sağlamıyor. O zaman araziye sürekli uymak zorunda olduğunuz için bizim de kompostu nemlendirebilmemiz için sonuçta bir su şeyine ihtiyacımız olacak. Bahçe, yani şu bizim tıbbi aromatik deneme bahçemizdeki suyu ya da şu evden çektiğimiz bir tane var. Ya da onu kullanacağız. Başka bir seçeneğimiz yok. Diğer bahçelerin içeride hep çünkü sulamaları. O yüzden hani şuradaki böyle ağaçların diplerine falan bir yerlere de yapmak isterdim. Ama hem elimizin altında da olsun kompost.
Bir şey söyleyeceğim. Bunu bir üstünü kapatırsak
Efendim canım?
bu nasıl hava alacak?
Deliklerinden. Üstü açık kalmayacak. Kapatın, size ne canım? Oh, bu kadar da kalın örtüyle, yani büyük örtüyle örtülen Johnson. Şimdi biz tepedeyiz. Burası özellikle deniz rüzgarı aldığı vakit, şu cepheden geldiği zaman rüzgar uçabiliyor ortalık. Bir de gece kışın burada kalmıyoruz. O yüzden maksimum önlem almak için kompostu şöyle kapattık. Çünkü şuraya ağırlıklar koyacağız. Yani biz yokken Allah muhafaza. Böyle bitirdik kompostu. Siz de bunu yapacak yeri olanlar yaparsanız Johnson Su kompostu şahane olur. Topraktan aldığımızı toprağa geri vereceğiz. Çöp zannettiğimiz hiçbir şey aslında çöp değil. Biz Johnson suyu bugün ay balzamik fazlayken özellikle kurduk. Üstünü örttük, artık doğa işi halledecek. Biz fazla bir şey yapmayacağız. Sadece gerekli nem takviyesini vereceğiz. Tabii termometreyle ölçüm yapacağız. Ekibime çok teşekkür ediyorum. Burada annem, şurada kocam. Böyle 3 kişilik bir dev kadro. Bunların bir özelliği var. Bunlara bir şeyi yap demeye gör. Patır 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 yapıyorlar. Arı kovanı gibi maşallah. Tabii Sinan her zaman bahçeye çıkamıyor. O kendi işinde olmak zorunda kalıyor. Zaten videoda çok sık göreceksiniz. Yazın biz kompostu hazırlarken Hüseyin abi göreceksiniz videoda. Biyoreaktörü, çünkü nerede <laughs> biyoreaktör? Ha, üstü örtüldü. O hazırladı. Çok emek harcadı. Gittiler Sinan'la işte boruları aldılar falan. Paletler delindi, borular falan filan. Hakikaten canım benim. Sivrisinek saldırısıyla sonra Gülsüm canımın içi. O onları içine soktuk. Gülsüm'ü izlediniz zaten. Klipsledi etti falan. Herkes çok uğraştı. Hem biyoreaktörün yapımında hem de kompostun yapımında herkese, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Lütfen yorumları yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olalım, beğenelim. Söylemeyi sevmiyorum ama söylemem lazım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.